Merhaba değerli futbol severler. Bugün futbol adına son derece ideal bir hava var.
İsmail, yaptığımız maçı kanalıma atıyorum.
Bu güzel günde oynanacak mücadelenin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
İzleyebilirsin kardeşim.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Arkadaşlar, bana istek atıp oyundan beraber maç yapabiliriz.
Kıymetli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla bana yardımcı olacak. Rekabetin üst düzeyde olduğu bir maç izlemeyi umuyoruz.
Kanala abone olup yayını beğenmeyi unutmayalım.
Bu büyük mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahadaki kahramanlarda.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Savunmada müdahalenin zamanlaması başarılı. Bu topla pozisyon, şimdi karşı atağa çıkma şansı. Bir anlık dikkatsizlik nedeniyle bu fırsattan yararlanamıyor. Kale vuruşu. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve gol geliyor. Maçın gol perdesini açıyor.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Gördüğünüz gibi defans oyuncusunun yoğun bir baskısı var. Fakat buna rağmen çok iyi bir vuruş yaparak topu ağlara gönderiyor.
Pas verebileceği takım arkadaşları var. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Hakemden faul kararı geliyor. Serbest vuruş kazandılar. Topu riskli bölgeden uzaklaştıramadı. Jonathan Tah. Rahat kurtardı. Real Madrid rakip yarı sahada çoğalıyor. Kaleye gönderiyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Oyarzabal. Topu kontrol eden Gullit. İyi bir müdahale geldi. Taç kullanılacak. Ruud Gullit. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Ruud Gullit. Nuno Mendes.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Gareth Bale. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Coming up at half time, there will be a display from Police dog display team, so stay in your seats for that.
Ve ikinci 45 dakikanın başlama vuruşu yapıldı. Real Madrid soyunma odasına yüksek moralle gitmişti ve bir gol farklı önde. Ve bu müdahaleyle rakibe topu kaybettiriyor. Şimdi bir top kaybı yaptılar. Topu kontrol eden Gervinho. Kaleye düşürebilir. Kaleci bu topa geçit vermedi ama tehlike sürüyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve top ağlarda gol! Real Madrid'in bu golüyle fark 2'ye çıkıyor. Büyük bir sevinç yaşıyorlar.
Goal for Real Madrid. Number 9.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Savunma aslında elinden geleni yaparak büyük bir baskı kuruyor. Fakat buna rağmen gayet iyi bir şutla topu ağlarla buluşturuyor.
Şimdi oyuncu değişikliği kararı geldi. Gareth Bale. Şimdi Virgil van Dijk. Nesta. Ve Gullit topla buluşuyor. Topu alan Luis Diaz. Real Madrid atağını geliştiriyor. Ve bu pası geçirmiyor. Raul, Ian Rush. Oyunun yönünü değiştirmek için diğer kanada döndü. Bayrak kalktı. Offside çizgisinin epey önündeydi. Real Madrid oyuncu değiştirecek. Cruyff. Real Madrid topu kontrol ediyor. Maçın normal süresinde son 10 dakikaya giriyoruz. Raul golünü atacak gibi. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Jonathan Tah ve gelen topu uzaklaştırıyor. Ve maç sona eriyor. Ev sahibi bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be a 15-minute delay until the visiting supporters will have
İlk düdükten itibaren bugün pek günlerinde olmadıklarını gösterdiler ve maçı domine eden rakiplerine